Merhaba arkadaşlar, ben Arda, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Arkadaşlar ee, arkadaşlar az önce bir bal yaşandı.
Hikayeye gir.
Şarjımız yüzde sıfır. Saat daha beş.
Aynen. Şimdi de olur.
Tam Freddy üstümüze atlayacak.
Şimdi de olur.
Acayip bir bal oldu. Buğra ballı kazandı.
Harbi.
İkinci geceye geçtik.
Harbi lan.
Be İkinci geceye geçtik.
Nasıl oldu lan?
Benim salaklığım. E, Freddy'nin burnuna dokundum dokundum dokundum.
Hikaye.
Golden Freddy üzerimize geldi.
Hikaye.
G G Allah. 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 Hikayeyi anlatmayacağım. Hikaye herkes biliyor. Ve G G.
Bilmeyenler için saklanıyorum ben burada. Hemen.
Hayır, Freddy geliyor. Öldük, öldük, öldük. Çok güzel öldük.
Abi bu sefer olmadı, bu sefer olmadı. Bu sefer, bu sefer her zamanki gibi olmadı. Bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı.
Bu sefer ballı değiliz. Bu sefer ballı değiliz. Ne demek istiyorsunuz?
Oğlum sen hikayeyi anlat sen.
Freddy bak koluma.
Sen anlat la hikayeyi. Arkadaşlar hikaye şöyle.
Ben ne anlatıyorum?
Şimdi bir pizzacıdayız. Sıra bende. Arkadaşlar biz şimdi pizzacıdayız arkadaşlar. Eee tamam. Şimdi arkadaşlar biz biz değil de şimdi bu bir pizzacı arkadaşlar. Ee, şimdi pizzacıya böyle gide aile falan gidiyor işte. Ee, ondan sonra beş tane çocuk kayıp oluyor arkadaşlar. Kaybolduktan sonra bazı şeyler yazıyor. E, şey e, yazıyor demişim. Bazı şeyler oluyor. Ee, çocuklar ölüyor, kayboluyor. Bir de onlardan haber alınamıyor. Animatroniklerin ağızlarından iğrenç kokular geliyor. E, adamın biri bunu e, programlaştırılmış cesetler olarak tanımlıyor. Hmm, işte bu yüzden lokanta kapanıyor ama işte tekrardan geliyor. Bu robotlar saat böyle e, on iki falan olunca herkes gidince kafalarına göre geziyorlar. Biz de üzerimize gelme, onların üzerimize gelmemesine çalışıyoruz. Eee usage'ımız var, power left, yani enerjimiz var. Her kapıyı kapattığımızda, böyle kapıları kapattığımızda şarjımız evet böyle gidiyor.
Evet.
E, normalde de gidiyor arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur. Ben niye anlatıyorum anlamadım ama. Böyle beyler. Ee, tamam.
Oğlum şunu kapat, şunu kapat.
Arkadaşlar artık yak.
Şarj gidiyor, kapat lan. Kapat.
Kapat şu alternatörü.
Ondan sonra kapalıyormuş.
Arkadaşlar yani bir de şöyle bir sus ya. E, şöyle bir olay var. Neydi lan?
Hangi? Hangi olay?
Neydi oğlum?
Hangi olay oğlum?
Ya uf, unuttum ya. Allah sizi alsın. <laughs>
Çocuklar hikayesi çocuklar geçiyor. O yüzden biz de çocuk.
Ha tamam tamam şimdi hatırladım.
Aa!
Arkadaşlar artık e, Five Nights at Freddy's beş e, mi olmayacak herhalde. beş mi değil mi bilmiyorum da. E, Sister Location çıkıyor arkadaşlar. Sister Location'da e, trailer'ı
Söylüyor mu? Oyunu mu anlatıyor?
Five Nights at Freddy's beşi anlatıyorum. Gerçi beş değil de Sister Location. Arkadaşlar o da bayağı bir takla bir oyun. Acayip güzel.
Kapıları kapatma vakti geldi.
Hayır.
Hepsini kapat. Oğlum saat iki zaten kesin geçersin.
Saat iki yüzde seksen üç şarjım var. Sen cenabetsin bu cınabıt.
Işığı yaksana be. Yok.
Kimse yok oğlum, ben kontrol ederim. Saat üç olsun dört olsun hatta hemen kapatacağım kapıları direkt bekleyin.
Ama oğlum ama e, oyunun en kötü tarafı e, hiçbir şey yapmadığın
Arda'nınki en büyük.
Ya yaşta.
halde şarjın gitmesi.
Aynen doğru. Arkadaşlar yarın karneler alıyoruz. Ee, yorumlar yazın, çok merak ediyorum. Ben takdir alıyorum. Buraya hiçbir şey alamıyor. Üzüldüm buraya.
Ama belki. Belki belki ama ya.
O da belki yani.
Lan
Buraya yarın karneler alıyoruz. Ne yapacaksın?
burnum tıkandı lan. Vallahi burnum tıkandı.
Buğra kanka e, sen, senin iş, işini nasıl yapacağız?
Allah.
Sen yani teşekkür alıyorsun.
Oğlum gözümden yaş geldi ha.
Şey teşekkür alıyorum demişim. Hiçbir şey alamıyorum kanka.
Ne bileyim ben. Hepsi de şey bak öğretmen son, son ders son
Okulda kalırsın o zaman var ha.
Ama benim burnum tıkanmıyor.
son dönemde eksi on. Lara başladı.
Beyler. <laughs>
Konuşuyorsun eksi on. Bitiremiyorsun etkinliği eksi on. Bu nedir arkadaş ya? İnsan tabi teşekkür takdir alamaz. Neyse.
Beyler.
Buradan
Ortaokulda sevgili yapacak mısınız? Yorumlara yazın. <laughs>
sen var ya tam <laughs> kıyakçısın.
<laughs>
Sen var ya sen tam.
Yürü git lan. <laughs> Ankara'da yaşayanlar varsa bana bildirin. E çok saçmaladım şu an. Video dört dakika olmuş.
Evet doğru. dört dakika.
Yani.
Oha oğlum dört dakika geçmemiştir lan.
Yani yani. Yani yani ya.
Oğlum saat kaç dakikada geçiyor la? Düştüm.
Lanet olsun.
Bunu da bildir.
Oruç musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar ben
Oruç tutuyorsun beğen. Oruç tutuyorsun beğenin. Yorumlara yazın onda. Oruç tutuyor musun? Tutmuyorsun. Ben orucum.
Çünkü ben ortopediye gittim canım. O yüzden gitmiyorum.
Bana ne? Saat şu an on dokuz elli dokuz. Allah'ım saat sekiz olmasına.
Ortopedi ta nerede biliyor musun?
Arka
Durun bak bakayım kolumda saat kaç yazıyor. on dokuz elli dokuz. Ve sekiz oldu.
Arkadaşlar ben de orucum.
Sen nereden oruçsun lan küçük velet?
Evet ben de orucum lan.
Tekne orucu o tekne.
<laughs> Tekne orucu.
Tekne.
Her saat yiyince tekne orucu tutuluyor.
Her saat gelince o yana öyle. Üçgen gibi duruyor.
Saat elli, e, saat elli yedi ne lan?
Kölge yok. Kölge yok.
Arkadaşlar bu da deli bir like bekliyorum.
Hatta
Like canavarı seni.
Ne diyorsun? <laughs>
Eymen'in ağzına tükür tükür giderim ben.
Like canavarı.
Eymen.
Eymen de kendi sana kendini sövüyor.
<laughs>
Abi şu an yaptığımız yerde örümcek ağası olmaz ne demek ya? Örümcek ağı ne alaka?
Böyle insan bir e, elimize tüfek falan versin. Bu nedir ya? Bomboş böyle bekleyeceğim mi? İnsan elin, eline bir tüfek verir ya.
Arkadaşlar korkacaksanız bu oyunu oynamayın. Eğer korkuyorsanız da elinize bir tüfek, bir, yum, bir yumruk ve
Bak, Five Nights Freddy e, olmak için yapılması gerekenler: tüfek, kılıç, kalkan, atlar.
tabanca. Elmas kılıç.
Ondan sonra atlar hazırlanacak.
Elmas kılıç lazım.
Orada hazırlanacak lan bu sus. Orada hazırlanacak.
Sikecekler.
Namaz kılınacak. Camiye gidilecek.
Bismillah çekilecek.
Kur'an okunacak. Bismillah çekilecek ve öyle oynanacak. Lütfen bu dokuz şeyi yapalım. İhlal etmeyelim. Özellikle de kılıç en önemli şey. Silah falan.
Bir de hayır, en önemlisi onu tam üzerimize atlayacakken bilgisayar bir koyuyoruz.
Hello.
Aa.
Geçen az kalsın uçuruyordun ha.
Öyle.
Eymen'in ben tüküre tüküre giderim ben ya.
Adam önümüze birden Freddy
Evet, video yedi dakika olmuş. Arkadaşlar video yedi dakika olmuş. Şimdi birazdan e, saat altı olsun, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ama bu sefer Burak Oyunda'nın kapatışı gibi yapacağım.
hiçbir şey anlamadım.
Burak Oyunda. Tipinizi görmek istemiyorum. Sansür tipi. Tiplere sansür koydum bak. Tiplere sansür koydum acı. Nasıl olmuş?
Oğlum facecam iyi yapamıyorsun lan.
Aa, kan olmamış ora.
Facecam olsa sen.
Şimdi gidebilirim eve. Ne haber?
Ve evet altı oldu.
Du.
üç, iki, bir, altı oldu.
Olmadı.
Bak sizin yüzünüzü kesiyorum. altı oldu.
Oldu. Ondan sonra ölüyor musun sen? Kapat lan kapat.
La. Tamam.
Sana ne dedim? Kapat demedim mi ben sana? Çeneyi kapat demedim mi? Çeneyi kapat sen çeneyi kapat.
Yo no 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 ikinci derecesi no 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 no. Kapıları kapat.
Hayır.
Arkadaşlar bensiz ben unutmayın. Ee, bunun gibi Five Nights Freddy'sin e, ikisini, üçünü, dördünü ve eğer Sister Location çıkarsa onu da
Buraya tıklamayı unut. Buraya tıklam.
Kameralar, kameraya bak baksana oğlum.
çekmemi isterseniz beğenmeyi unutmayın.
Buraya tıklama.
Ka kamera yok lan. Oğlum kamera şeyi yok lan.
Evet yok. Aynen G G kamera tamam çık.
Ne yapacağız lan?
Buraya tıklamayı.
Ayrıca beğenmeyi unutmayın. Ee, buna da deli bir like bekliyorum.
Buraya
Arkadaşlar beş abone <laughs>
Lah canavarı seni.
Buraya. <laughs> Buraya tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar yüz abone olalım, yüz abone özel videosu çekeceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.